Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Erkan Meriç bugün Aslı Terzioğlu ve Ezgi Terzioğlu'nu ziyaret etmiş. Ve arkadaşlar ortaya çok samimi görüntüleri çıkmış. Erkan Meriç'in Ezgi Terzioğlu ile olan samimiyeti çok konuşulmuş. Ve Erkan Meriç onları ziyaret etmiş. Ziyaretin nedeni ise herkesi çok meraklandırmış. Ve fanlardan ortaya komik bir böyle fikir ileri sürülmüş. Bildiğiniz üzere Aslı Terzioğlu çok iyi bir güzellik uzmanı ve Erkan Meriç'in oraya kendisine botoks mu yaptırmak için gittiği çok konuşuldu ve buna çok gülüldü. Tabii ki de böyle değil. Onlar çok yakınlar ve onun için gitmiş, ziyaret etmiş. Erkan Meriç'ten gelecek olan harika görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarıma like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.